Her türlü bizim takım alacak. Bak garanti net veriyorum. Bu karşı takım şimdi beşli. Bu kimden Iron Man'dan ne? Bir de çaktık. Onu ben teke tek de alırım zaten. Bunu zaten Toby yendi bu. Bu kim amına koyayım? Her türlü alır. Güzel. İki tane Zorro geldi. Dandik. Yallah. Üç ne geliyor? Bu kim? Godzilla mı bu? Üçüncü değişik bir abimizdi. Biraz zorlayabilir. Iron Man niye siyah olmuş? Beşinci. Yarraydık ama. Sen şimdi sen şimdi bizim takımı gör bak. Şampiyonlar Ligi kadrosu geliyor bak. Senin ananı s- verdiği adama bak ya. Neyse kaldı dört. Bu kim ben tanımıyorum. Bu, bu ne arkasında bu dünya patla. Çok sinirliyim ya. Tamam bu olur. Buna bir tane daha yanına ver, maç bizde. Her türlü biz alırız. Bir tane. Şuraya bir tane kral bir çar ver, her türlü biz alırız. O Van'da biraz sıkıntı ama. Baba bu kim am? Sonuncu. Şuraya Thanos'u bir versek her türlü maç bizde. Ya bu amına keli bu kel kim ya?